Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım güzel, bol enerjilerinizi bir gönderin. Şimdi şöyle bir soru soracağım. Güzel bir soru olacak aslında. Bana neden dönmüyorsun? Ay pardon. Pardon, pardon, pardon canlarım benim. Sorumuz şu. Bana neler söylemek isterdin? Bana neler söylemek isterdin? Yani böyle hiçbir şeyi bastırmadan, hiçbir şeyi kendi içerinde yaşamadan, saklamadan, kendini koşullandırmadan, ister engelin olsun, ister ne olursa olsun, yani ne yaşanmış olursa olsun, bana sen ne anlatmak isterdin? Bana bunu anlat diyeceğiz, tamam mı? Sadece Katina mı alsam, Emotion mı alsam, ikisi arasında kaldım. Eğer ikisi arasında kaldıysam ben tercih yapmak istemeden Emotion'da almak istiyorum. Şimdi bakalım, çok güzel detaylı bir açılım olacak. Hemen abone değilsen bir abone ol. Çünkü biliyorsun alma verme dengemizi korumak için abonelerimize özel çalıştırıyoruz kartlarımızı. Ve ben bunu yine geçmiş, şu an ve gelecek olarak okuyacağım arkadaşlar. Sonuçta bu kişiyle bir geçmişiniz var, iyi veya kötü. Bakalım geçmişle ilgili ne söyleyecek? Yani bana geçmişle ilgili ne anlatırsın? Şu an ne söylüyorsun ve ne söyleyeceksin? Bu şekilde ilerleyeceğim. Sizi de daha çok tatmin edeceğini düşünüyorum. Çok heyecanlıyız. Çok güzel bir müfredat hazırladık. Önümüzdeki salı günü tarot eğitim kursum açılıyor. Bu konuyla ilgili o kadar çok heyecanlıyız ki aslında. Kendimizi çok iyi hissediyoruz. Çok da güzel bir müfredat hazırladık. Katılan arkadaşlarımı ben çok şanslı görüyorum. Çünkü benim 3-4 ayrı hocadan aldığım tüm bilgi bende toplandı. Ve ben 4 hocadan ayrı almış olduğum bilgilerin hepsini öğrencilerime aktaracağım. Sizler de bu yolculukta bana eşlik etmek isterseniz, özellikle danışanlık da tabii ki almak isterseniz 0541 451 96 17 numaralı hat üzerinden bana WhatsApp'tan ulaşabilirsin. Hadi bakalım bana ne söylemek isterdin?
Buraya iki kart geldi. Peki aldık, kabul ettik. Aldık, kabul ettik diyelim. Başlayalım mı? Hatta ben bu konuşturmalardan da çekmek istiyorum. Sonra başlayacağım. Bunlar dişil enerjimiz için. 3 kart seçeceğim yine her zamanki gibi. Benim bu kartları elime aldığım zaman böyle karşılıklı olarak bir 3 kart seçesim geliyor. Bak hep 2-2 atıyor, fark ettin mi? Burada da bir 2 attı. Peki alalım. Demek ki bastırdığı şeyler var. Demek ki konuşamadığı durumlar var. Bunları şu an fırsat bilip konuşma imkanı ayarladı. Hadi bakalım. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Hazır mısınız? Ben hazırım. Hemen bir beğeni yapmadıysan hemen bir beğeni, bir yorumunu bırak. Açılıma dahil olmak istersen de lütfen abone ol. Olman benim için yeterlidir. Bazı arkadaşlarımız soruyor bu teşekkür butonları ne işe yarıyor diye. Bana destek olmak isteyen arkadaşlarım orada gönlünden ne koparsa, küçük büyük hiç fark etmiyor. Gönlünden ne koparsa oraya destek butonundan bir şeyler gönderebiliyorlar. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Başlayalım canlarım. Ne söylemek isterdin bana? Aslında dedi ki geçmiş enerjisinde seninle birlik çok olmak isterdim. Birlikte hareket etmek, aynı dünyayı paylaşmak, aynı durumu paylaşmak, aynı ev içerisinde, aynı güneş altında enerji almak, seni tamamıyla yaşamak, seni hissetmek, seninle ilgili tüm bütünlüğümü, tüm varlığımı hissetmek çok fazla isterdim. Ama bunun için belki hayatından, hayatımdan arınmamız gereken durumlar vardı. Hayatımızdan tamamıyla çıkartmamız gereken, arınmamız gereken konular, olaylar vardı. Belki de bunlardan arınamadığımız için yollarımız ayrıldı. Belki de bunlardan temizlenemediğimiz için yollarımız ayrıldı. Ama sana karşı hiçbir zaman kötü niyetle gelmedim. Seninle flörtleşmek, seninle konuşmak, bir şeyler paylaşmak, bir şeyleri oldurmak istemek bana her zaman çok iyi geldi. Seninle inan bana tüm yorgunluklarımdan arınıyordum. Tüm yollar sana çıkıyordu ama işte arkamızda bırakamadığımız, net temizleyemediğimiz, bir anda olduramadığımız konulardan dolayı bizim seninle yollarımız ayrıldı. Ama sana karşı hoşlantım, beğenim, duygularım vardı. Belki tavırlıydım, belki çocuk gibiydim, belki çocuk gibi yaklaştım ama sana karşı asla kötü bir enerji içerisinde olmadım. Peki şu an ne söylemek istersin diye sorduğum zaman başarısızlık kartı geldi arkadaşlar. Başarısızlık ne der biliyor musunuz?
Aslında ben diyor ki tercihlerimin kurbanı oldum. Yani yaptığım tercihlerin kurbanı oldum. Yanlış tercihler yaptığımı, seni kaybettiğimi ve sen konusunda başarısız olduğumun çok fazla farkındayım. Burada ben belki tercih yapmak zorunda kalmasaydım, belki tercihlerle ilerlemek zorunda kalmasaydım hiçbir şey böyle olmayacaktı. Ben kendi yapmış olduğum tercihlerin kurbanıyım ve kendimi çok yalnız hissediyorum. Bu durum aslında benim kalbimi acıtıyor. Bu durum bana kendimi kötü hissettiriyor. Kalp kırgınlığım var, mutsuz oluyorum. Aslında yüreğime akıttığım gözyaşlarım var ama bunları tabii ki sen görmüyorsun, bilmiyorsun. Seninle ilgili somut adımlar, seninle ilgili daha değerli, daha kıymetli, daha net bir iletişim çok fazla istiyorum. Eğer bir tercih yapacak olursam bu yine senden yana olacak ama bu sefer seni tercih arasına koymak istemiyorum. Çünkü seni tercih arasına koyduğum zaman seni de kırıyorum, kendim de kırılıyorum. Aslında ben de çok üzülüyorum. Çok korkuyorum, çok fazla endişelerim var. İçsel dünyamdaki kargaşam, içsel dünyamdaki özellikle o kafamın içerisindeki düşündüğüm, taşındığım, kurguladığım şüphe, kuruntu, kuşku, bunların hiçbirisi bitmiyor. Çok fazla detaylandırıyorum. Çok fazla detaylı incelemeye çalışıyorum ama çok fazla korkuyorum. Seni çok mu yordum? Bizi çok mu yordum? Bunları çok fazla düşünüyorum. Bu konuyla ilgili evet pişmanım. Asla tercih etmemeliydim. Bir tercih arasında kalmamalıydın. Bu konuyla ilgili çok üzülüyorum. Sana karşı da net somut adımlar, net somut adımlarda bulunmak istiyorum dedi. Peki, hadi bakalım, çok net akışta anlattı. Gelecekte ne düşünecek bu, ne söylemek isteyecek sana, ne söylemek isteyecek diye baktığım zaman değer kartı geldi arkadaşlar. Osho'nun değer kartı bize der ki, her şeyi çok fazla düşünmemem gerektiğini anladım. Herkese faydalı olamam. Herkese fayda gösteremem. Her şey için ben çaba gösteremem. Bunu şu açıdan söylüyor arkadaşlar. Seninle olan ilişkisiyle ilgili faydalı olmak, zeki olmak, gözükmek istemek veya işte burada kendini çok aşağı çekmemek, insanlar tarafından hani benim hakkımda ne düşünülür, benim hakkımda ne söylerler, benim hakkımda ne anlatırlar. Ben devamlı bunları düşünmek istemiyorum artık. Sen benim için evet gerçekten çok fazla değerlisin ve ben çok acı çekiyorum. Sana belki belli etmiyorum ama artık kendime bir faydam yok. Çok fazla acı çekiyorum. Çok fazla kırıcı olaylar yaşadık. Seni çok kırdım ve ben artık çaresizliğin içerisinde kayboldum. Canımın acısına hiçbir şey fayda vermiyor ve bu durum beni çok fazla üzüyor. Aramızda yaşanan tartışmaları, çekişmeleri düşündükçe kendimi daha çok sıkıntıya sokuyorum. Aslında sana daha net, daha sağlamcı, daha somut adımlarla gelmeliydim. Sana daha net kendimi anlatmalıydım. Seninle ilgili bütünlüğümü net oluşturmalıydım. Yaşanan tartışmalar, şu an anlıyorum ki aslında yaşadığımız tartışmaları şu an anlıyorum ki hiçbirimize fayda vermemiş. Hiçbirimiz içerisinde biz bu faydayı almamışız. Sadece biz kendimizi yıpratmışız, birbirimize acı çektirmişiz. Yani Bu yaşadığımız tartışmalar aslında ne sana fayda sağladı ne bana fayda sağladı. Biz sadece birbirimizi yaraladık, biz sadece birbirimizi acı çektirdik. Ama sen benim için değerlisin, bunu asla unutma. Ben de çocukluk hali, çocukluk yapısı, belki toyluk enerjisiyle ilgili durumlarla bunları sana yaşatmış bulundum dedi. Şimdi şöyle bir Rumi'den alalım, tamam mı? Hemen odaklan buraya. Hemen böyle bir odak noktanı bana çevir. İstersen üçüne de odaklanabilirsin ama istersen tek bir kartta seçip niyetini alabilirsin. Aklındaki kişiyle ilgili alman gereken mesaj nedir? Haydi bakalım. Üçüne de odaklanabilirsin ama tek bir karta da hedef belirleyebilirsin. Şimdi ilk kartı seçen arkadaşlarım için değneklerin içi olanı geldi. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlarımı görecektir. Aslında senden bir fırsat bekliyorum. Beni çağırmanı bekliyorum. Bana bir ışık yakmanı, sendeki o hala, sendeki var olan beni, hala ben sende yaşıyor muyum bunu görmek istiyorum. Eğer ki böyle bir fırsatımız olursa zaten sana çok net bir şekilde kendimi ifade edeceğimi düşünüyorum dedi. İkinci kart seçenler, ben pala sopasıyım sen topsun. Aslında burada diyor ki seninle ben bir şeyler yaşamak istiyorum. Bu yaşadığım durumu da kontrol dışında. Yani belki sen yönlendirebilirsin beni. Belki sen yönlendirmek isteyebilirsin beni ama ben de yönetmek istiyorum. Yani senin dediğin benim dediğim yerine biraz daha ben baskın olmak istiyorum. Biraz daha benim sözüm geçsin istiyorum. Ama şu bir gerçek ki ben seninle bir fırsat istiyorum. Üçüncü kartı seçenler, bir ipekteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Benim için aslında sen çok değerlisin. Evet, benim için çok fazla değer abidesisin. Ama çok fazla sınırların var ve ben senin tepkinden korkuyorum. Ben senin tepkinden, bana nasıl yaklaşacağından korkuyorum. Sınırların var, çizgilerin var, netliklerin var. Kendi hayatını, beni de kontrol etmeye çalışıyorsun. Lütfen bana da fırsat verir misin? Seninle ilgili daha net bir şeyler aldırabilmem için. Şimdi ben bu kartları tekrardan Rumi'nin içerisine koyup Rumi'ye sadece şöyle bir soru sormak istiyorum. Sevgili Rumi, onun aklında tam olarak neredeyim? Peki onun kalbinde neredeyim? Peki niyeti nedir benimle ilgili? Rumi çünkü çok net atışlar yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi aklında kadehlerin süvarisi geldi. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Kadehlerin süvarisi Rider Waite destemizde kupa şövalyesine eşittir. Aslında aklında sana duygularıyla gelmek isteyen, romantik bir adımda bulunmak isteyen, seninle tekrardan bir dinamit yaşamak isteyen birisi var. Peki kalbi ne der diye baktığım zaman acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Çok acı çekiyorum.
Kendi canım o kadar çok yanıyor ki kendime aslında fayda veremiyorum. Tamamıyla aslında acı çektiğim, kendime bile merhamet etmediğim bir durumdayım. Canım çok fazla yanıyor dedi. Niyeti nedir diye baktığım zaman Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Sana haksızlık yaptım ve bunun adaletini ben de ödemeye hazırım. Adalet kartıyla bir tek mesaj daha alalım. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundadır. Yani burada aslında seni çok fazla düşündüğünü, sana karşı yaptığı haksızlıkları, adaletsizlikleri onarması gerektiğini ve bunun da aslında ondan çıkacağından korkan birisi var. Yani evet seni kırdım, seni döktüm, seni parçaladım ve benim sana iyi gelmek aslında zorundayım. Seni onarmak zorundayım dediği bir enerji de geldi. Peki hadi bakalım konuşturmalarımıza geçelim. Son iki kartı böyle bu şekilde ikili vermişti bu arkadaş. Biz de aldık, kabul ettik. Şimdi dişil enerjimiz ne dermiş? Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim. Benim gerçekten iyileşmeye ihtiyacım var. Canımı çok yaktın. Belki bana çok fazla haksızlık ettin. Canımı inanılmaz derecede yaksın, beni yordun ve benim gerçekten iyileşmeye, gerçekten kendime iyi gelmeye ihtiyacım var dedi. Eril enerjimiz ne dermiş? Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi? İkimiz için de inan ki bilmiyorum ama sana karşı koyamıyorum da, senden tamamen gidemiyorum da. Dişil enerjimizde dermiş ki, seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyorum ve seviyorum. İster dengesiz ol, ister tutarsız ol, ister canımı yak, ne olursa olsun ben seni aldım, kabul ettim dediği bir enerjide. Eril enerjimize dermiş ki, ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum, korkularım var ve benim kaygılarım var. Dişil enerjimizde tekrar dermiş ki, dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır. Ben seni istiyorum ve ben gerçekten sendeki o aşka sahip olmak istiyorum. Peki eril enerjimiz ilk kartında ne dermiş? Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor. Diğer kartımızda hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Peki aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizi şifalandırır. Umarım o şifa kanallarınızı tek tek aktifleştirir. Ol der olur. Biz de olmasına niyet ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.